Merhaba arkadaşlar, ben Deniz ve yeni bir Minecraft videosuyla beraberiz.
Gelen çok yağıyor çünkü.
Yanımızda GameKey'den Berkay var. Şu an sandalyeyi kırdı arkadaşlar. <laughs> O yüzden annesiyle konuşuyor.
Olur. Yedim anneciğim. Ama yerim birazcık daha.
Of, kase atamadım.
Ben yerim. Bay bay. Bay bay anneciğim. Annemin tepkisi ne oldu biliyor musun?
Ne oldu? Anlat, videodayız hem.
Aferin.
Aferin, helal.
Ama annem bu olaylara hiç kızmaz biliyor musun?
Benim annem de mi makyajlı değil. O yüzden annem makyajlı. Anladım. Makyajçı mı dedim ya. Sıkıntı yok.
Kanki bizim adam götürüyor.
Ha arkadaşlar.
Lan bizim adam götürüyorlar.
Nasıl lan? Ha, arkadaşlar bir de GameKey ile kardeş kanalız OceanPirates and GameKey.
Abi,
Abi adamın içinden geçiyor.
lan size. Vallahi sikerim lan size.
Ya neyse abi. Zaten mal gibi bir giriş yaptım videoya. Neyse. Bundan sonra ne çekelim? Abi şuna vuramıyorum. Vurulmuyor. Harbi vurulmuyor yani.
Ben videoyu başlatmayı unuttum.
Evet abi adama vuramıyorum. Allah belamı verdi, vuramıyorum yani. Mal, ne mal gibi oynadım. Kılıç kırılacak. Abi vurulmuyor. Kanki karşı adamların şeyini aldım, kaçıyorum. Berkay?
Hı.
Abi yardım yardım yardım. Ağzıma sıçtılar daha demin. Heh.
Ben de götür.
Cebe atıyor. Abi bir şey bana vuruyor.
Bazen lagda kalıyor adam, vurabiliyor.
Ha ok. Neyse. Ha biz kırmızılarmışız. Biz sarılar sanıyorduk. 3-0 yeniyoruz, iyi.
İki kere ben götürdüm.
Helal. Arkadaşlar söyledim mi bilmiyorum da bir daha söyleyeyim. GameKey ile kardeş kanalız. Demiştimdir büyük ihtimalle.
Aynen. Kardeşim benim.
Zaten oğlum kaç yıldır arkadaşız? 5. Rahat oldu 5.
5'ten fazladır artık.
Daha fazladır aynen. Ya 5 kesin var da.
Tepeyi de say.
Anıt. Oha lan.
Ama bayağı oluyor.
Baya çok rahat. Neyse.
İbnenin çocuğu, İbnenin çocuğu. Oh!
Abi oyundan çıktı gözümün önünde.
Oh! Ne yaptım biliyor musun?
<laughs> Bilmediğim için soruyorum.
Adam beni fırlattı, tamam mı? Adam havada okla vurdum. Adam öldü.
Hop. Neyse.
Ama o kadar havalıydı ki inanamazsın. Aa, bir saattir beni zıplatıp zıplatıp duruyorlar.
Arka...
Çok sinir oldum. Aa, birini daha kestim. Oğlum ben bunların şeyinde şey yapıyorum. Aa, ananı sikeyim, bir kalp bir kalp. Ananı.
Koruyorum, dal, benim de can az. Aha 5 ok geldi, iyi. Bizim adam kaçırıyor, güzel güzel, kaç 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 kaç.
Gel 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 gel.
Gel şu kaşarı keselim.
Aynen.
Abi isimleri gözüküyor şunların ya. Ben de gözüküyor.
Ben de gözükmüyor.
Allah Allah.
1.8'e mi giriyorsun?
1.8'de evet.
O zaman gözüküyor.
Neden? Farkı ne?
1.8.
Aha vallahi okla öldürdüm. Arkadaşlar yani ben kanalıma sadece Minecraft videosu olsun istemiyorum. O yüzden çeşitli videolar atacağım. Ha bitti. Kazandık. Oley. 4 dakika sürdü. Bir el daha çekeriz.
Hı hı.
Tamam. Ben durduruyorum. Neyse arkadaşlar, devam edeceğim. Merhaba arkadaşlar. Ne giriş yapıyorum lan ben yine.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizler Minecraft Cowboys Indians oynuyoruz arkadaşlar. Ağzım dolu, özür dilerim.
Evet, Berkay şimdi girişini yapıyor arkadaşlar ama ben bir önceki elden sonra yapıyoruz. Yani bir önceki troll.
Abi.
Arkadaşlar bir önceki elde merak ederseniz yani benden izleyebilirsiniz OceanPirates. Ananı. Berkay olmayınca da video çok sessiz oluyor ya. Neyse aha şurada ibnin.
Geldim.
Tamam. İşte ben konuştum zaten. Yani Berkay bir önceki videoya giriş yapamadı, bir daha söyleyeyim.
Sandalyeyi kırdım.
Aynen sandalyeyi <laughs> kırdım mal gibi. İzlemek isterseniz OceanPirates yani benim kanalımdan izleyebilirsiniz.
Sandalyeyi kırmam mı?
<laughs> Evet. Keşke videosunu alsaydım. Hayır, bir önceki bölümü tabii ki, mal mısın?
Çok manyak olur.
Arkadaşlar <laughs> aynen. Bir de ben kanalıma bir tek Minecraft kanalı yapmak istemiyorum, açık açık söyleyeyim. Yani o yüzden Super Meat Boy çektim. Ama onu şimdi göremezsiniz. Yani bundan sonraki videoda göreceksiniz.
Ben sadece Minecraft çekeceğim.
Aynen, o bir tek benle şey çeker. Yani beni kırmaz.
Ne?
<laughs> Mini Games.
Aynen.
Sonra Hunger Games Berkay'la çekeriz. Arkadaşlar ben kendim beceremiyorum. O yüzden olmaz yani. <laughs>
Benim de PvP'm acayip iyidir.
Benim bir tek kılıç iyi. Gerisi boş. Abi mouse kastı. Kötü bir şey oldu, emin değilim.
Benim zaten okum nasıl ne kadar iyi olduğunu biliyorsun.
Aynen. <laughs> Yani Berkay işi biliyor. Ben daha çok mini games ve builder'ım. Ya arkadaşlar belki yani şu an
Ben de Katniss.
Şu anki planım yani belki olur. Söz veremeyeceğim ama bir tane Berkay'la PvP server açılabilir. Şimdi o da yeni duyuyor. Daha yeni bahsediyorum videoda.
Aynen.
Ama yaz tatilinde ya da 15 tatilde.
Aynen.
Hem o zamana kadar biraz büyürüz.
Ne büyümesi oğlum? 1.85 boyundayım. Daha nereye büyüyeceğim?
Of, adam ağzıma sıçıyor. Hayret bir şey. Abi adamlar full base'de ya. Biz bunları nasıl alalım?
Aynen full base'deler.
Yani zaten bir doğma süresi falan da yok. Ya tabii benim proluklarım ayrı bir derece de. Mesela abi adamı görmedim. Neyse. Of, ağzıma sıçtı.
Arkadaşlar bu arada biz Mert'le bir konu hakkında konuşmaya karar verdik. Her hafta, her videoda bir konu konuşuyoruz. Konuları da şimdiden ayarladık. İlk konumuzu da çektik. Hackler niye kullanılır? Sonra kanal hakkında bilgi. Arkasından
Bizim adam mal ne yapıyor?
ilk videodaki Alpacker mı?
<laughs> O kesin hack arkadaşlar, banlatın. Kesin hack açmış.
İzledin değil mi?
<laughs> Evet izledim de hackle alakası yok lan, çocuk noob'un teki. Güzel oynuyor da hack değil yani.
Görmedin mi?
Görmedim abi. Hack değildir Alp. Videoda hack açacak kadar mal mı o? O seni vurdu. <laughs> Bana ateş etti, sana vurdu. Ay, neyse. Bundan sonra Super Paintball gelir. Ya Alp'in de 1K aboneli kanalı var. Tam bilmiyorum. Yani ismini. O yüzden yorum yapamayacağım.
Aa, arada sıkıştım.
Arada top oldun desek daha doğru olur. Mesela ben şimdi kralı cebe atıp kaçıyorum. Kimsenin ruhu duymuyor.
Ha, sonra prensesin cebine koyar.
Dıgıdık dıgıdık. Aha görünmez oldu. Abi burada görünmez olmak pek bir şey ifade etmiyor. Zaten dümdüz koşuyoruz. Dıgıdık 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 dıgıdık.
Çing çing çing. Wolf Spam KFC dindirin dindiririn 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 dindiririn.
Go go go. Dıms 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 dıms. Ama ağzıma sıçıyor, yardım. Vurdu ne?
Kralı aldı.
Kim? Ben de aldım, götürüyorum ben.
Ben de bizim kralı aldılar. O adamı öldürmeye çalışıyorum. Ha aman ha. Aa! Sen bizim kralı mı alıyorsun lan?
Bizim kral mal oğlum mal.
Aynen cidden mal.
Köprüde durulur mu Allah aşkına?
Yapamamışlar.
Kralı mı?
Olmamış.
Ha ne kadar kötü ok tutturuyorum ya, Allah kahretsin.
İlla ben mi okutturayım?
<laughs> Evet sen tutturdun. Arkadaşlar ben mini games'çiyim valla. Daha çok mini games ve başka oyunlar gelir. Outlast gelmesi. Yani Outlast ben webcam'le çekeceğim arkadaşlar.
Onu ben de çekebilirim.
Kaliteli bir webcam'im var mı yok mu emin değilim. Alındığı günden beri hiç kullanmadım.
Aynen ben de laptopunkini kullanmadım. Bazı kullandım lan, bayağı Skype'da fotolarım var.
Yok ben hiç kullanmadım.
Ve gayet de kaliteli çekiyor.
Bilmiyorum. Benimki Logitech ama emin değilim nasıl bir şey olduğuna. Onu özellikle bir arkadaşımla Super Meat Boy'da olan arkadaşla çekmeyi düşünüyorum. Ben tırsam zaten eskiden. Minecraft'ın zombilerinden korkardım. O benden de beter.
Oha, o da aşırı olmuş.
<laughs> Abi ya şimdi tam emin değilim de bir kere bize gece yatılıya kalmıştı. Bütün ışıklar falan kapalıydı. Çocuk altına sıçıyordu bildiğin oynarken. Koş koş koş. Hadi bizim takım.
Yardıma geleyim mi?
Yok yok. Bizimki koşuyor. Ben arkasını...
Bizde hacker var.
Kimde?
Bizde.
Vallahi mi? Kim? İsmi ne?
Shift'e basarak koşuyor.
O nasıl oluyor lan?
Bildiğin. Bak.
Lan bizim adamı! Bizim adamı kaçırıyorlar. Ha o bizimkiymiş lan. Hay ne malım lan ben.
Hayır, bizim adamı da kaçırıyorlar.
Bizimkini de kaçırıyorlar da ben yanlış takip etmişim.
Ben öldürdüm.
Öldürdün mü? Kral kaçsın bizim zaten mal. 3-1.
Üçün birini verdik.
<laughs> Aynen. 15'ten fazla ok birikmiyor mu?
Hayır, birikiyor.
Birikiyor mu?
30 ok yaptım ben bugün.
Bilmiyorum. Bundan sonra
Ama aslında 6 adam öldür 30 ok işte.
Süper Paintball abi. Paintball acayip güzel bir oyun. Ölmeyeyim lan ya bir kalp.
Ben de yarım kalple daldım. Adam yerin ölümüne işte kırdığım sandım.
Ben kralı götürüyorum.
Oturuyordum, tak işte alın sikeyim <laughs> dedim sonra
<laughs> Oğlum videoda küfretme la.
<laughs>
Berkay koru kardeş. Ananı nasıl geldi o? Nasıl düştü aklımda hiçbir fikrim yok.
Ben buradan bir kere kralı öldürmüştüm.
Öldürünce ne oluyor ki? Base'de mi doğuyor?
Aa kanka, bizim adama vurabiliyorum.
Aa, bitti. Bitti. 4'te bitiyordu değil mi?
Aynen bitti.
O 1379 tokenim oldu. Güzel. İyi bu elde kazandık ama daha 11 dakika oldu. Bence birkaç kere daha çekilir video.
Benimki 7 dakika oldu. Boş ver.
Hayır lan bir el daha.
Yok yok, sıkar sıkar.
Emin misin?
Eminim.
Ok sen daha iyi bilirsin kanka.
Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Aynen arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.